Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, iyi akşamlar, gün
Hangi saatinde izliyorsanız bugün benimle bir gün geçirin.
videosu çekiyorum ama bugün değişik bir şey yapacağız. Dışarı çıkacağız. Çünkü benim hep
Böyle benimle bir gün geçirin videolarım evdeydi. Ders
çalışıyordum. Bugün gezeceğiz ama. Gelin kombinimi göstereyim. Bozduğu için arkadaşlar içime bir tişört giyeceğim. Dışına da şunu giyeceğim. Şöyle göstereyim. Şu beyaz siviti çok seviyorum ya. Çok rahat gözüküyor. Bunu giyeceğim. Altıma da kot pantolon giyeceğim. Göstereyim. Evet, göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Kameranın şarjı azalıyor. Ne yapayım ben şimdi?
Olarak gözün kapalı kombin yap videosunda gördüğünüz şey.
Kolyeyi takacağım işte. Kolyeyi takacağım.
Başka da içime bir tişört
Bir çıkarırım sıcak olur diye. Bunun içine de arkadaşlar tabii ki de bunu giyeceğim. Çok uyuyor. Kırmızı, beyaz bir renk. Tom ve Jerry. Bunu da şeyde ne videosu yapmıştım
Dokunduğunu al challenge videosunda
arkadaşlar, onu da o videomu da izleyebilirsiniz. Şuraya koyarım kartları. Arkadaşlar şu an yoldayız. Babamın telefonundan çekiyorum çünkü kameramın şarjı azdı. Bence bunun da kamerası gayet güzel. Şimdi böyle işte nereye gittiğimizi söylemeyeceğim. Süper bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Göstereyim üstüm böyle. Şimdi bu Mickey Mouse'da adını Twitter tişört var işte. Pantolonum böyle arkadaşlar, gidiyoruz. Bir de böyle değişik bir küpe taktım. Her şeyi gösterdim. Gözüme rimel sürdüm. Çok güzel oldu kesinlikle. Çok güzel oldu. Ben çok güzel bir ders vlogu çektim ama onu editledim yarısını. 2 saatimi aldı yarısını editlemek ve onu
Sonra bilgisayar kapandı, sildim arkadaşlar.
silindi yani. Emeğim çöpe gitti şu an. Neyse artık o da sonra gelecek. Lütfen kusura bakmayın, özür diliyorum geç kalacağı için. Bilgisayar kapandı yani. Bir anda silindi o yüzden. Üzgünüm yani. Dün bayağı üzüldüm hatta. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Silinmiş işte yani. Bilgisayar kapanınca edit de açık kaldı, silindi. Özür dilerim arkadaşlar. Video yarın falan gelir ama. Hemen editlerim ben onu. Şöyle bir yastığım var arkadaşlar. Pek hayırlı bir yastık değil gibi. Neyse işte böyle hala yoldayız, sıkıldım birazcık. Sizden konuşmak istiyorum, muhabbet etmek istiyorum. Kaçıncı sınıfa geçtiniz arkadaşlar? Çok çektim, kusura bakmayın lütfen. Kaçıncı sınıfa gittiniz? Geçtiniz. Uzaktan eğitiminiz nasıl gidiyor? Biz bazen bağlantı sorunları yaşıyoruz vallahi. Arkadaşlar kasvetli bir hava var. Şöyle görüyorsanız güneş yok havada şu an. Umarım güneş çıkar çünkü çok güzel bir yere gidiyoruz. Dediğiniz ders ne? Edit hiçbir. Arkadaşlar araba sesi olduğu için çok fazla yolda çekmek İstemiyorum çünkü arabanın gürültüsü var bir de zaten rüzgarın da sesi olabilir.
Arkadaşlar hava şeyli güneşli kızdı.
İsterdim ama bakınız bulutlara. Ama bulutlar da çok güzel gözüküyor. Gidiyoruz hala da. Araba çok güzel çıkartıyor. <laughs> Hiç tatlı değilim. Hiç, hiç. Böyle ayakkabı giydim arkadaşlar. Şu an renksiz çekiyor. Merak ettiyseniz diye gösterem dedim. Süper ayakkabı. Süper. Ben bu efektle sürdüreceğim çekimlerimi. Çok beğendim.
İzledim, o kadar da güzel çıkmamışım yani.
Ay bakar mısınız? Efekt çok güzel çekiyor etrafı. Ponçik çekiyor. Bu da çok güzelmiş ama bana yakışmadı. Saçımı yedim ya. Birazcık korktum. Ben de sıcak geldiğinden böyle bu üstümü çıkardım. Deri deri şeyimi giydim. Kıyafetlerimi ne giydiğimi gösterdim abi. Yine yoldayız. Vallahi tenha tenha yollara girdik. Mağarası diye bir yerden geçiyoruz arkadaşlar. Buram buram bağ koktu. Askeri koktu. Arkadaşlar güneş açtı sonunda, hele şükür. Bakın. Biz yine tenha bir yola girdik. Az önce arkadaşlar tırların arasında kaldık. Yani zar zor gittik oradan. Şu an yolumuz boş gibi gözüküyor. Hala yoldayız bakın. Hala hava bulutlu. Temin bir güneş açık oldu ama olmadı. Gidiyoruz arkadaşlar. Babam bizi nerelere götürüyor şu an ben de bilemiyorum. Galiba bakınız ama çok güzel yol. Ormanlık bir alandayız arkadaşlar. <laughs> Böyle video bak abimiz tenha tenha yollardan gidiyor. Ben tamamen saçmaladım. Ben yine bir yola girdik ve hiçbir araba yok. Yine ormanlık bir yol, cidden korkmaya başladım. Biraz tırsıyorum. İstediğimiz yeri de bulduk tenha yollardan geçerek. Arkadaşlar temiz hava diye övünüyoruz ama birazcık da korkuyorum ben şu an. Hala çıkamadık daha varacağımız yere. Varamadık yani. Arkadaşlar sonunda gelmek istediğimiz rotaya geldik. Korkunç bir yolculuk geçirdik denilebilir birazcık. Şimdi geldik buraya baba. Korkunç değil miydi baba sence? Ha? Doğal yollardan geçtik ama birazcık korktum. Dağlı, bayırlı, tenha yollardı. Neyse şimdi geldik böyle. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çok saçma şaka. Sahiline geldik arkadaşlar. Şöyle. Bakınız arkada da gösterdim. Böyle telefonla çektiğim için daha rahat çekebiliyorum arkadaşlar. İnsanlar en azından böyle daha fokuslanıp bakmıyor. Böyle olunca daha iyi çekiyorum. Telefonla olunca tabii daha küçük olduğu için kamera bayağı büyük. O yüzden o benim kameramla vlog çekmek daha zor oluyor. Evet.
Arkadaşlar şu an benim hiç oturmak istemediğim bir yere oturduk.
Hey, niye balık ekmek yiyeceğim ben?
Şu an oturduk.
Böyle bekliyoruz. Ama ben buraya oturmak istemiyordum yani.
Zorla osurduk babam. Evet arkadaşlar, deniz. Geldiğimiz yer Foça arkadaşlar. Hele şükür geldik. Bayağı uzak bir yoldu. Şöyle denizi çekeyim. Arkadaşlar su o kadar güzel ki atlayasım geldi. Bakın su çarşaf gibi, tek bir gram dalga yok. Bakın. Anne. Hava biraz bulutlu karışık arkadaşlar. Gizli çekeyim <laughs> arkadaşlar. Yapıyorum arkadaşlar. Şu an balık ekmeği yedik ama yerken çekmeyi sevmediğim için çekmedim arkadaşlar. Mantıklı bir açıklama. İşte böyle şimdi burayı göstereyim size. Ne geziyoruz arkadaşlar. Bakın arkamda da görüyorsunuz. İnsanlar falan denize giriyorlar ama hava soğuk değil mi yani? Nasıl girebiliyorlar? Ben donardım. Şey çekelim dedim arkadaşlar. Annemler önden gitti. Yetişmeye çalışıyorum. Dondurma da aldık. Bu yüzden babam kendini kötü hissediyor arkadaşlar. Değil mi?
Ne ki?
Oo, dondurma aldık çünkü.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar eğer böyle İzmir taraflarına gelirseniz bence burayı ziyaret edin diyebilirim. Çünkü geniş bir yer, böyle bayağı bir restoranda da var. Bütçenize göre yemek de bulabiliyorsunuz. Ay arkadan bulutlar aşırı güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar şu an eski Foça'ya dolaştık. Yeni Foça'ya giremedik oradan. O yüzden şimdi dönüyoruz. Bir yerlere uğrarsak yine çekerim. Araba sesine bak. Yani oturdum ama acayip güneş vuruyor. Keşke oturmasaydım ya. Sıcak oldu. Şaka. Hayır, sadece bir şey istiyor.
Evet, muhteşem bir yolculuğun ardından eve geldik arkadaşlar. Saat 11'de çıkmıştık. Saat şu an 4.30, yani 5,5 saattir yoldayız. Şimdi fizik çalışacağım. Ben size de onu çekmek istedim. Gelin beraber çalışalım. Fizik çalışmayı bitirdim arkadaşlar. Şöyle çekmiştim bunu da, gördünüz. Şimdi ne çalışabilirim? Şimdi yazı yazmak, hiç yazı yazmak istemiyorum şimdi. Böylelikle arkadaşlar bu <laughs> benimle bir gün videomuzun konuşamıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenceli bir gün olmuştur sizin için de bu cumartesi günüm. Hepinizi çok seviyorum. Videolarımı takipte kalın. Abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın.